Evet arkadaşlar, şimdi bugün size Galaxy S üçün dört sıfır dört ve dört bir nokta birin karşılaştırmasını yapacağız. Başta şu parlaklıkları bir ayarlayalım, tam parlama yapmasın. İyi mi? Tamam. İlk olarak size ayarlardan sürümlerini gösterelim. Soldaki dört sıfır dört, sağdaki dört bir bir. Burada fazla bir farklılık yok, zaten aynı. Ayarlara baktığımız zaman sistem bölümünde yeni eklenmiş hareketleri otomatik olarak direkt kapatıp açma özelliği eklenmiş. Bu güzel bir şey. Ayrıyetten burada hesaplara ayrı bir bölüm açılmış. Ayrı bir bölüm açılmış hesaplarla ilgili. Bu da güzel olmuş. Ee, ekran kilidi, güvenlik gibi ayrıyetten, yani kişisel bölümde ayrı ayrı şeyler açılmış, e, başlıklar. Cihazla ilgili engelleme modu var. Onu biraz gösterelim. Engelleme modunu açtığınızda gelen aramaları devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ee, bir, mesela uçak modunu aldığınızda mesajlar falan hepsi birlikte kapanıyor ama gelen aramaları sadece devre dışı bıraktığınızda bunda mesajları ve bildirimleri, internetle ilgili her şeyi üç G kullanabiliyorsunuz. Sadece aramalar devre dışı kalıyor. Bir de bu devre dışı bırakmanın saatleri var. Mesela on iki ile sabah altı, o, o aralarda size kimse arayamıyor, gece rahatsız edemiyor. Ve istediğiniz bir kişiye, iki kişiye neyse izin verebiliyorsunuz. Sizi arayabiliyor. Böyle. Onun dışında burada da fazla bir farklılık yok. Burada biraz başlıklar değişmiş. Wi-Fi Direct'i N F C'yi açmadan kullanamıyorsunuz. S B M, N F C hepsi birlikte açılmadan kullanılmıyor. Onu da söyleyelim. Her neyse işte. Evet. Böyle baktığımız zaman şeyler çok farklılaşmış dosya. Mesela bunda dosyalar böyle açılıyor. Bunda tıkladığınız zaman üç boyutlu görsel bir şeyler katılmış gördüğünüz gibi şöyle. Buna yaptığınız zaman sıradan direkt dosyayı açıyor. Onun, onun dışında böyle bir şey koymuş.
Gerçekten çok başarılı değil mi Fikri?
Bunda yok. Favori ayarlar. Mesela zil sesi, duvar kağıdı hepsini otomatik, pille ilgili her şeyi otomatik olarak ayarlayabiliyorsun buradan. Ondan sonra bu Facebook'un kendi içi. Burada favori kişiler ayarlanabiliyor. Güzel olan bir şey buradaki mesela uygulamaları ses komutu koyduğunuzda bu sesleri mesela kamerada sesi kapatmak istiyorsunuz o an. Direkt hemen bu ekrandan kapatıyorsunuz ya da S B M'i hemen açıp kapatma ya da birilerini aramak için, sesli aramak için kullanacağınız kısa yol. Hepsi burada mevcut.
Onun dışında galeri hızına falan bakalım. Mesela kamera. Kamera. Bunda baktığınızda fazla bir fark yok.
Ee, bir de şimdi rehberde dört nokta sıfır nokta dörtte bir yavaş bir açılma şeyi vardı. Öyle bir şikayetler vardı. Şimdi deneyelim rehber hızını.
Aynı.
Rehber hiç değişiklik olmamış. Keşke değiştirebilselermiş. Çok daha başarılı olurmuş. Çok yavaş açılıyor.
Hatta daha yavaş açıldı değil mi? Bana öyle geldi.
Evet.
Bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi tam tersine, hatta hatta evet aynı aynı kişi sayısı da aynı.
Aslında kişi farklılığından da olabilir. Ee, otuz dörde aslında aynı. As-, aynı otuz dörde otuz dört kişi.
Yani onda da bir şey yok. Ama nedense orada bir şey olmuş.
Ee, bildirim çubuklarında da bir farklılık var.
Evet, tarih zaten yer değiştirmiş. Daha güzel olmuş. Gün, ay ve saat büyük şekilde. Ayarların olduğu tuş da biraz yer değiştirmiş. Burada da bir değişiklik var. Bildirimleri burada açıp kapayabiliyorsunuz. Burada yok. Engelleme modunu oradan ayarladıktan sonra buradan hemen açıp kapayabiliyorsunuz. Yine her şey aynı. Sürüş modu, sürüş modunu kaldırmışlar buradan. İşte birkaç bir şey kalkmış. Birkaç bir şey eklenmiş. Gereksiz, gerekli. Her şeyi koymuşlar. Maksat değişiklik olsun diye. Geri her şey aynı gibi. Bazı yedek fazla uygulamalar olabilir. Widgetlerde değişiklikler var. Yani widgetlerde gördüğünüz gibi farklı farklı yeni alarmlar işte. Çok bir farklılık yok ama birkaç tane yeni şey var işte. Genel anlamda bu mesela favori ayarlar, kişiler, favori, yani yeni kullananlar için favori uygulamalar, aynı işte farklı şeyler var. Çok da yani önemli değil. Hep aynı şeyler. Onun dışında uygulama menüsü. Uygulama menüsünde fazla bir farklılık yok ama sanki klasör oluşturma eklenmiş. Evet, şimdi onu gördüm. Klasör oluşturulabiliyor menüde. Onu gördüm.
Bir de, e, herhalde bildiğim kadarıyla yeni bir kendi uygulaması geldi. E, buna bir saniye bakmam, bakmak istiyorum. S bir şeydi. Yurt dışındaki cihazlarda var da ses taramanın şeyi değişmiş. Farklı bir ses tarama var. Yardım gelmiş. Bunda yok.
Mesela fark ettiğim başka şey, göremiyorum onu şu anda. Bir değişiklik vardı aslında da. Değişik bir uygulama S.
Belki de şeyle alakalı bir şeydir o. Hani yurt mesela Türkiye'de Türkçe dil desteklenmediği için birçok şey zaten kullanılmıyor.
Evet, olabilir.
İstiyorsanız bir de internet tarayıcı performansına bakalım. İkisinde de bütün her şey kapalı. Ben bir şey fark ettim şu anda. Bunun arka planında eskiden bir şikayet vardı. Belki de ayarlarla alakalı da olabilir. Bunun arka planında sanki beyazlar daha bir beyaza yakın olmuş. Bunda hala eski şikayet var. Mavimsi bir arka plan var ama onu nasıl? Ha, tamam. O ayarlarla alakalıydı herhalde. Bunda da bakalım. Ayarları işleyelim. Tarayıcıda da mesela burada biraz yavaş. Burada çok daha hızlandırmışlar. Ama hızında bakalım değil. Aynı wireless ağına bağlı şu anda telefonlar. Milliyet Haber'e girelim. Evet. Gördüğünüz gibi fark yok gibi. Ama önce yani şu mavi çizgi biraz daha geride kalmasına rağmen daha önce yükledi sayfayı.
Yükledi. Evet.
Neredeyse bitirmek üzere.
Yap.
O mobile geçti. Hatta mobili bile daha yavaş yükledi. Tarayıcı performansı bu e, telefonlarda, akıllı telefonlarda zaten şu anda bayağı önemli bir şey. Onu bayağı değiştirmişler, bayağı hızlanmış. Şimdi bir de yakınlaştırma, uzaklaştırma, onları da şey yapalım. Bakalım bir fark var mı? Melo köpeği burada görüyorsunuz. Fazla bir farklılık yok. Bunda biraz daha yavaş kalmış. Bir de yaptığınız hareketleri daha sonradan devam ettiriyor.
Şimdi Estoma'da e, biraz daha kasma oluyordu. Hatırlıyorsanız. Estoma'yı bir deneyelim. Estoma'da yine kasmalar var mı veya yeni bir şeyler var mı?
Memo.
Evet, yeni bir şey yazmak isteyelim. Aynı gibi
İçerik olarak aynı.
hız bakımından
Yazıyoruz. Bir şey değişmemiş.
evet, bir değişiklik yok. Ayarlara bir deneyelim.
Ayarlarda birkaç bir şey var mı?
Yok, her şey aynı.
Aynı.
Bir şey değişmemiş. Beklenen şey e, iki ekran birden kullanılma şeyi vardı.
Her
Onu da önümüzdeki dönemlerde gelmesini bekliyoruz.
bir farklılık göremedik biz açıkçası ama yine de güncelleştirme yaptak, yapmakta fayda var. Şunu gördük. İlk e, şeye bakarsanız belki görünüyordur. Şarj süresi de çok değişmiş. Mesela bu ilk başladığımızda kayda kırk bir falan yüzde kırk iki idi ama gördüğünüz gibi çok daha az şarj gitti. Aynı şey işlevleri yapıyor şu andaki telefonda. Ama gördüğünüz gibi şarj konusunda da bayağı değişme var. Bu da zaten önemli bir şey. Onun dışında başka da fazla değişen bir şey yok. Yani aslında biz e, bu inceleme de biraz gereksiz aslında ama hani Türkçe falan olmuyor. İlk defa biz yapalım dedik. Daha Donanım Haber, Shift Delete Net bile bunları yapmadı yani. Değerini bilin bunun. İyi akşamlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.